Koronavirüsle ilgili gelişmeler devam ediyor. Bir taraftan ülkeler kendi güvenlik tedbirlerini almışken gözler Çin'e çevrildi. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladı. Bu virüsü ülkeye sokmakla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama gelmesi bekleniyor. Peki vatandaş bu virüsle ilgili ne düşünüyor? Gerçekten Çin'e yönelik burada herhangi bir saldırı mı söz konusu? Bu virüs yapay bir virüs müdür? İşte bunu bugün vatandaşlara soracağız. Şimdi Çin Amerika'yı suçladı koronavirüsle ilgili. Koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yapay bir virüs müdür?
Suçladı ama ne oldu tam kesin belli değil yani. Benim bildiğim kadarıyla yani. Suçlama var ama korona var genel olarak Türkiye'de girdi diyorlar ama nereye kadar girdi, ne kadar oldu yani bu sorun belli değil bence yani.
Şimdi bakıldığı zaman neredeyse 4-5 yılda bir bu süreçler yaşanıyor. Bir taraftan domuz gribi, bir taraftan kuş gribi. Yine buna benzer bir süreç mi yaşıyoruz?
Vallahi o belli değil yani, olabilir de yani, bir şeyler dönebilir de yani. Eskiden bir kuş gribi vardı yani. Aradan birkaç sene geçtikten sonra yeni bir olaylar çıkıyor ama ne derece doğru ne derece yanlış bilmiyoruz yani genel olarak.
Sizce yapay bir virüs müdür? Laboratuvarda üretildiği söyleniliyor.
Vallahi yapay mıdır diye pek bir şey diyemiyorum ama bana olabilir de diye düşünüyorum yani bir yerde yani. Genel olarak konuşuluyor bu yani gündemde yalnız. Evet yani.
Peki siz genel olarak tedbir alıyor musunuz?
Tabii canım, genel olarak tedbir alıyoruz. Evde olsun işte, yaşantı yerlerimizde olsun genel olarak işte bütün dışarılarda herhangi tokalaşma mokalaşma olaylarında tabii ki bir önlemimiz var yani genel olarak.
Devlet süreci sizce nasıl yönetti? Yerinde mi tedbirler alındı?
Devlet olaraktan tabii canım, devletten tedbirler alınıyor yani genel olaraktan.
Peki tedbirlere ilişkin bilginiz var mı? Neler yapılacağı ile ilgili olarak? Örneğin okulların bir tatil edilmesi var.
Ya her taraf hedefte oluyor yani. Hani bir şey temizlik olayında gayet güzel yani yapılıyor yani bildiğimiz kadarıyla yani. Çünkü onları hep haberlerde böyle görüyoruz yani.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim size.
Valla benim o işlerde pek aklım ermez ki bu işlere ya.
Takip etmiyor musunuz?
Yedik ama benim aklımdan çıkıyor yani. Ben şimdi yaşlı olduğum için haberleri dinleyeyim doğru da. En fazla Çin'de olduğunu söylediler. Ondan sonra öyle bir yaygınlaşma oluyor ama benim aklımdan da çıkıyor haberleri dinlemek ama.
Çin Amerika'yı suçladı. Bu virüsü siz buraya getirdiniz.
Doğrudur. Doğrudur.
Sizce yapay bir virüs mü?
Ama bilemeyeceğim ama ben.
Peki, çok teşekkür ederim.
Hani bizde güzel bir söz var. Kul bela yazmaz, Mevlam yazmayınca. Mevlam bela yazmaz, kul azmayınca. Biz bir aynaya kendimize bakalım ya. Yani bir önce kendimize bakalım. Herkes kendine baksın kardeşim. Görüyorsun develeri öldüler, öldürdüler. Ne hale geldiler. Yani kıyamet alametleri dedikleri şeyler. Elhamdülillah Müslümanız. Virüsten korunalım. Tamam, tedbir bizden, takdir Allah'tan ama eceli gelmeyen kimse ölmez. Ölümün önündeki tek engel eceldir. Yani yapmış olabilir. Bugün Çin ekonomisi 25 yıl geriye gitti. Ama bununla beraber bütün Avrupa'da geriye gitti. Yani öyle bir şey yaptığına ben zannetmiyorum ya. Yüce Mevlam
Bir silah mıdır değil midir sizce koronavirüs?
bence değildir.
Ama ekonomik olarak Avrupa ve Çin geriye gitti deniliyor. Amerika'nın lehine bak.
Ne güzel, Yüce Mevlam izin vermedikçe hiçbir şey olmaz. Bugün aynı olay Amerika'da da var.
Şimdi Yüce Yaratan izin veriyor ama biz tedbir almayalım mı bununla ilgili?
Tamam, biz tedbirimizi alacağız. Takdiri Allah'a bırakacağız. Ama yani yine diyorum, bakın herkes hak ettiğini buluyor. Bugün dünyadaki bütün ülkelere bakın, herkes hak ettiğini buluyor. Elhamdülillah Müslümanız. Çok güzel. Yani dilimizde Müslümanız. Birazdan geç abi, git arkaya bak. Yani devletimiz iddia oynatıyor. Her şey yapıyoruz abi ya. Bir musibet gelecek yani. Bak çekirge geliyor diyorlar. Şu anda Irak'ta diyorlar. Yani bu nedir? Hani ben o kadar iyi açıklamasını bilmem ama işte büyüklerimizin anlattığına göre kıyamet alametleri. Belki görmeyiz kıyameti ama alametleri başladı yani.
Siz peki Türkiye'de alınan tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bence hiç beklemediğim bir şeydi. Mesela daha önce kuş gribi dendi, domuz gribi dendi, deli dana dendi. Hiç bu kadar aşırı tedbir alınmamıştı. İşte okul tatilleri, onlar bunlar. Helal olsun. Demek ki bizim ülkemizde de artık insanlara değer vermeye başladılar.
İyi yönetti yani devlet.
Şu ana kadar iyi yönetti. Yani insanlara diyorum ya, bizim ülkemizde de insanlara değer vermeye başlamışlar. Yani artık diyebilirim ki ulan bizim de bu ülkede
Niye değer vermiyor muydu bizim ülkemizde insanlara?
kardeşim. Yani bugüne kadar bizim Türk vatandaşına kim değer veren kim vardı? Ben ilk kez bak ya kardeş bak bunca yıl bak ne diyorum, deli danayı gördük.
Mesela nasıl değer verilmiyordu?
Domuz gribi gördük, kuş gribi gördük. Sadece kene geldi, o geldi. Hiç böyle bir tedbir alınmış mıydı? Şimdi takdir etmek lazım. Yeri geldiği zaman eleştirmek lazım. Ya yanlış anlamayın. Ben kesinlikle AKP'ye oy vermiş insan değilim.
Yani vermiyorum da.
Ama ona rağmen bir başarı söz konusu.
Abi şimdi doğruyu iyi tarafını da konuşmak lazım, kötü tarafını da konuşmak lazım. Vermeyebilirim ama her yaptığı kötü diye bir şey yok. Ve şu virüs olayında gerçekten çok iyi tedbir aldılar, helal olsun.
Siz bireysel olarak tedbir alıyor musunuz?
Biz mi? Yok be kardeşim. Biz Türk milleti olarak her şeyi Allah'a bırakıp çekip çıkıyoruz. Yani tedbir derken nedir? Tabii yani el temizliğimize, vücut temizliğimize, hani insanlarla diyalogumuza dikkat ediyoruz. Ama yani istenildiği gibi alıyor muyuz? Yok. Hiçbir şey almıyor. Bir maske takıyoruz, bir hafta aynı maskeyle geziyoruz. Buyur işte.
Normalde zaten 5 vakit gerçekten namaz kılan bir insana bence virüs <laughs> şey olmaz. Çünkü temizlik oldu mu hiçbir şekilde dediği gibi önlemler alınır. Günde elimi normalde 5 vakit şey yapıyorsam şu anda 10 vakit tertemiz yıkıyorum. Ondan sonra evde kolonya kullanıyorum. Maske kullanmıyorum çünkü bir faydası olmadığını düşünüyorum.
Kolonya bulabiliyor musun? Piyasada çok zor kolonya bulmak.
Asıl biz bu sektörde olduğumuz için bulabiliyoruz ama herkesin dediği gibi fiyatlar bayağı bir yüksek yine. Hani 10 liralık şey ya da 5 liralık 10 lira 15 lira fiyatlar yükselmiş.
Bu sadece kolonyada değil, maskede ve eldivende de böyle.
Evet, maskede de öyle. Normalde maske yani 10 tanesi 1 lirayken mesela şu anda tanesi 2 lira ya da 5 lira 10 lira fiyatlar yüksek.
Yaz aylarında sona erecek deniliyor virüs salgını.
Yine aynı beyefendi dediği gibi evet bu bir Amerika'nın şeyi ise bu bitmez. Ama öyle değilse sıcaklıktan dolayı bu bitme şansı.
Sence nedir? Amerika'nın saldırısı mı?
Yok, hiçbir şekilde bir şey diyemem. Yani mantıkmen öyle de geliyor ama öyle de gelmiyor. Şimdi haklarını yemeye gerek.
Nasıl mesela mantıken öyle geliyor ya da öyle gelmiyor?
Yani çünkü Çin'le savaşamaz şu anda Amerika'yla. Ne yapabilir? Ancak virüsü çıkarıp onu öyle bitirebilir. Ekonomisinden vurabilir. Olabilir.
Peki öyle gelmeme ihtimali nedir? Doğal bir virüs olma ihtimali nasıl ortaya çıkar?
Şeyden dolayı değildir bence. Böyle Çinliler yarasa çorbası. Bence ondan gelmiyor. Zaten ömür boyunca bunları yedi, tüketti. Bilmiyorum ya öyle.
İlk defa yarasa yemiyor bunlar diyorsun.
Yok, bunlar yarasadan da her şeyi yiyorlar. Hatta bazı arkadaşlarım geliyor gerçekten. Sultanahmet'te Çin lokantaları çok bulunuyor. Yani
Çinlilerle diyalog kuruyor musun hiç turizmci olarak?
<laughs> evet, geçen arkadaşım mesela geldi, Mısırlı. Çin'deydi. Selamlaştım, tokalaştım. Ne yapabilirim? Evet, yani öyle oldu mu korkmuyoruz. El sıkışıyoruz.
Konuştunuz mu Çin'deki durumu, koronavirüsünü?
Arkadaşımla konuştum. Çok iyi bir arkadaşım var orada. Onunla konuştum. Dedi evlerimiz içindeyiz. Dışarı çıkamıyoruz. Öyle. Sadece öyle konuştum bir ara. Yani biliyorsunuz normalde Çin'de.
Çin hükümetinin vermiş olduğu bilgiler doğru muymuş? Daha fazla ölü sayısı olduğu söyleniyor. Sordun mu?
Yok, hiç onu sormadım. Hiç onu sormadım. Çünkü fazla konuşamadım. Biliyorsunuz orada WhatsApp kullanılmıyor. Ancak WeChat kullanılıyor. O da bazen konuşabildiğim kadar konuşuyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Siz neler söylersiniz? Amerika'nın bir saldırısı mı?
Ben şu anda Amerika saldırısını inanıyorum. Şimdi son dakika az önce bir bilgi geldi. Dedi ki Amerika ordusu Çin'e gitmiş.
Virüs kendisini götürmüş. Öyle bilgi aldım. Ama yani Amerika'nın bir silah şeydir.
Bu suçlamayı Çin yaptı. Ordunuzla beraber virüsü ülkeye soktunuz diye.
Ben öyle inanıyorum ama öyle gerçekten de öyle. Normalde ben de bir ara Çin'e gittim. Yani her tarafta yani yarası olsun, başka etler olsun.
Ne zaman gittiniz en son?
Valla ben 5 sene önce gittim. Baya güzeldi yani yiyecek olsun, şey olsun.
Güzel olan yiyecekler, yarasalardan falan <laughs> bahsediyorsunuz.
Aynen aynen ama yani böyle ben yok onu diyemedim, helal yerlere gittim.
Yediniz mi?
Yani gerçekten şu anda bu Amerika'nın bir filmi, bir de İsrail'in bir filmi. Şu anda İran'a da şey yapmış.
Amaç ne olabilir peki?
Amaç ekonomik düşürmek. Şimdi bu şey var ya, normalde onu düşürmeye çalıştı, onu da bitirdiler. İran'la zaten arasında bir savaş vardı. Onu da bitirmeye çalıştı. Zaten ben sınırdayım zaten. Gürbulak sınır kapısında orada çalışıyorum. Normalde İran sınırında gerçekten çok vahim. İran şu anda bitmiş. Ekonomik olsun, milleti olsun yani ölü çok sayısı çok var. Çin'den ben yani Çin'de diyor ki 3000 kişi ölmüş. 3000 kişi değil. Daha çok fazla kişi ölmüş. Ama bizi de çok etkiliyor. İran'da çok etkiliyor. Bir de bu Afganlar, mülteciler geliyor sınırda. Şimdi Cumhurbaşkanımız dedi ki Avrupa'ya sınırlarımızı açacağız. Herkes gelsin. Şu anda virüs onlarda olabilir. Normalde onların önünü kesmesi lazım.
İran'ı hiç geçiyor musunuz peki?
24 saat sınırsız geçip geliyorum.
Orada manzara nasıl? Biraz İran'dan bahsedin bize.
Valla İran'da şu anda İran'da sıkıntı yoktu. Bu Çinliler İran'a gelip gidiyorlar. Bir de İranlılar Çin'e gidip geliyorlar. Orada
Bir etkileşim oldu.
etkilişi olabilir ama bir de Afganlar var. Mesela Çin'deki Afganlar geliyor Afganistan'da, Afganistan'dan İran'a gidiyor. İran'dan Türkiye'ye geçiyor. Ondan sonra Yunanistan'a geçiyor. Orada da etki olabilir. Onun önünü kesmesi lazım.
İran'da çadır kentlerin içerisinde bir muayenehane yapıldı, bir sağlık organı, bir revir açıldığı söyleniyor. Buna hiç denk geldiniz mi?
Kapısından ben bizzat kendim gördüm. Türk tarafında hazırlıklar her şey tamam ama İran tarafında sağlık problemi çok var. Ben şahsen yani 24 saat benim memleketim orası Ağrı Doğu Best. Ben normalde oraya gümrük sınırında günübirlik olay gidip geliyorum. İran'da sağlık problemi çok var ama Türkiye'de yani sıkıntı yok.
Peki İran'dan Türkiye'ye geçişler çok oluyor mu?
Yok şu bu aralar sıkıntı. Bu aralar kimse gelip gitmiyor.
Yani tamamıyla artık kontrol altına alındı.
Evet evet. Ama yani başka yerlerde bu Afganlar falan gelince yani sıkıntı var çok.
İran'da durum böyleyken Türkiye'de çok hızlı tedbir alındı deniliyor. Siz devletin aldığı tedbirleri nasıl buluyorsunuz?
Yani gerçekten yani süper. Şu anlık süper.
Yani beğeniyorum. Ama inşallah Türkiye bir şey olmaz. Türkiye bir şey olursa yani gideriz. Hepimiz gideriz.
Hangi uygulamalarını beğeniyorsunuz devletin attığı?
Hepsini yani konuşmalarında olsun, sağlık personeli olsun, hizmete hemen koşan şeyler olsun. Yani o tür şeyleri yani gerçekten tebrik ediyorum.
Siz peki bu virüsle alakalı geleceğe dair neler düşünüyorsunuz? Sona erer mi, ermez mi?
Vallahi bilim adamları 12 ay süre bir ilaç tedavisini göreceğiz. Yani ben inanmıyorum. Diyor ki yazın gelecek, güneşler açılacak, havalar sıcak olacak, bu bitecek. Ben inanmıyorum. Bu salgın çok kötü bir salgın var. Ama Allah sonumuzu hayırsın. İnşallah bir an önce bu salgında kurtuluruz.
Peki bireysel olarak ne tip tedbirler alıyorsun?
Vallahi bireysel ben hiçbir tedbir almıyorum. Ben her şeyi Allah...
<laughs> Bu kadar konuştun konuştun hiç tedbir almıyor musun?
Ben hiç almıyorum. Millet diyor kolonya sür, şey yap, bunu yap. Ben her şeyimi Allah'a bırakmışım. Allah ne zaman demişsen öl, öleceğiz o zaman.
Peki. Kolonya bulabiliyor musunuz?
Kolonya şu anda ben <laughs> memleketten yeni geldim. 2-3 gündür geldim. Memlekette 2 lira, İstanbul'a geldim 40 lira, 30 lira satıyorlar şu anda.
Peki memlekette vatandaşlarımız nasıl bir kontrol alıyorlar? Ne düşünüyorlar?
Şu anda memleketimiz çok rahattır. Yani İstanbul gibi değil. Yani virüs geldi mi gelmedi mi hiç umurunda değiller. <laughs>
Peki buradaki durumu nasıl görüyorsun?
Buradaki durum şu anda çok vahimdir. <laughs> Yemin ediyorum ben bir yere gidiyorum. Herkes koronavirüs bahsediyor ama bizim memlekette ne korona? Hiç böyle bir etki yok.
Olsa da pek etkilemeyecek galiba.
Yok yok yani memlekette olsa kimsenin haberi olmaz. <laughs> Ne demek, ben teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederim. Koronavirüsle ilgili düşünceleri
Sağ ol.
Tabii bu düşünülecek bir konu yani. Burada bir anda böyle bir koronavirüsün çıkması, insanların böyle bir anda ölmesi gerçekten acı verici, düşündürücü. Bu bir kimyasal savaş gibi. Dünya savaşı vardı. Şimdi koronavirüs savaşı çıktı. Bundan da inşallah başarıyla atlatırız yani bu.
silah mı diyorsunuz yani bunu?
Ya, düşüncede herkesin kafasından geçen hayali bir düşünce oluyor yani. Bu nereden böyle üredi birdenbire oradan oraya sıçrayarak Türkiye'mize kadar ulaşmış oldu. Tedbirlerimizi de bakanımız açıkladı. Tedbirler alınıyor.
İyi tedbirler mi alındı?
Hepimiz. Valla şimdi eksikler olabilir. Vatandaşımızın da kendi kendine hepimizin dikkatli olmamız lazım. Yememize, içmemize, elimizi yıkamamıza, cebimizde ufak bir kolonyanın bulunmasına, elimizden geldiğince dikkat etmemiz. Bunlar çok önemli şeyler. Diyorum bu bir Koronavirüs dünya savaşı gibi bir şey oldu. Yani bir yerde değil ki diyesin ki bir yerde. Oradan oraya, oradan oraya sıçrayabilen bir vaka bu artık, inşallah bu işten de sıyrılır. Alnımızın akıyla çıkarız.
Sizce nasıl çıkmış olabilir peki? Sizin düşünceleriniz nelerdir tahmin olarak?
Ya düşünceler, insanlar hayali düşünceler oluyor. Çünkü bundan önce de gripler çıkmadı mı? Bunlar geçti. Yani Allah dostuma düşmanıma vermesin. Birbirimizi savaşarak yok edebiliriz. Yani fakat bu kimyasal böyle eğer varsa, yani Allah, yani bir şey söyleyemiyorum. Cezasını versin. Böyle bir, eğer böyle bir vakayla insanların savaş etmesi başka, böyle bir şeyler üreterek insanları yok etmesi tam bir bambaşka bir acı olay. Hani direkt de suçlayamıyorsun. Suçlayamıyorsun. Amerika diyor. Tabii o düşmanı olduğu için onu gösteriyor.
Peki, çok teşekkür ederim.
O sağ ol.
Koronavirüsüyle alakalı Çin Amerika'yı suçluyor. Bu bir silah diyor. Sizce silah mıdır koronavirüs?
Zannetmiyorum çünkü Amerika'da da varmış. Hatta kaç milyar dolar bütçe ayırmışlar. Zannetmiyorum bunu.
Yayıldı yayıldı ve sonra tekrar Amerika'yı vurdu deniliyor.
Vallahi olabilir. Şimdi her şey mümkün. Olabilir.
Peki yurt dışından mı geldiniz, buralı mı?
Dışına geldim.
Nereden geldiniz?
Almanya'dan.
Almanya. Durumlar nasıl Almanya'da?
Bu şey üzerine koronavirüs. Ben şeye baktığıma göre benim oturduğum şehirde Sparkasse diye banka var. Buranın falan oralar falan hep kapatılmış.
Hangi şehir?
Gelsenkirchen.
Gelsenkirchen. Stuttgart'ta da benzeri önlemlerin alındığı söyleniyor.
Onu duymadım da ben tanıdıklarla telefonlaşıyoruz ya. Orada söylediler. İki banka kapanmış.
Neler diyorlar mesela oradaki manzara ilişkin olarak? Banka dışında.
Vallahi bilmiyorum, ben şimdi buradayım ya, sadece telefonla bilgi alıyorum. Yani geniş bilgim yok.
Ne zaman geldiniz buraya?
Biz ayın 8'in 6'sına geldik. 6'sına gittik, 18'inde geri döneceğiz.
Ama o zaman da vardı herhalde Almanya'da vakalar.
O bu kadar çok değildi. Banka kapatma falan yoktu öyle.
Merkel'in açıklamaları vardı, nüfusun %70'ine yayılabilir diye.
Akşam okudum internette. Çok korkunç rakamlardan bahsediliyor ama bilmiyorum yani. Hani %80 diyor yakalanacak, %70'i tekrar kurtulacak. O %11, %12 milyonları buluyor. Hani felaket diyebilirim yani.
Almanya'daki gurbetçiler peki olaya nasıl bakıyorlar korona ile ilgili olarak?
Vallahi nasıl, pek kimsede bir şey yok yani. Bura gibi değil. Sadece alışveriş merkezlerinde sabun, dezenfekte, ondan sonra bir de yiyecek bölümlerinde un, şeker yoktu biz gelirken. Hepsine kapıyorlar.
Kapıyorlar mı yoksa stok mu yapıyor Alman vatandaşları?
Bir palet getiriyorlar, o bittikten sonra ikinciyi getirmiyorlar. Mesela ben öğlenden sonra alışverişe gittiğimde normal yiyecek yerlerinde unla şeker, öbür drogeri diyorlar ya buradaki makyaj malzemeleri, dezenfeksiyon falan satılan yerlerde de şey el sabunu falan yoktu.
Peki Alman vatandaşları tepki vermiyorlar mı bu duruma?
Vallahi Almanlarla pek alakam yok şimdi, onu söyleyemem.
Siz tepki vermiyor musunuz?
Ben şimdi Almanya'dayken yalan yoktu. Pek şey yapmıyordum. Ama şu anda işin ciddiyetini anladım. Hatta 18'inde biz geri dönebileceğiz mi diye o bile...
Bunu soracaktım. Peki düşünüyor musunuz dönmeyi?
Biz mecbur dönmek zorundayız. İşimiz, gücümüz, uçak biletimiz. Ama korkuyorum yani, içimde bir korku var. Hani dönemeyiz diye. Çünkü işimiz var, gücümüz var. Dönemezsek, burada kalırsak ne yapacağız biz? Mesela bir otel tuttuk. Biz otelde kalıyoruz. Ta oradan tuttuk buraya doğru. Biletimizi aldık, gidiş dönüş. Ona işimiz var, gücümüz var, o izin. Bilmiyorum, burada hani karantina durumu falan olursa çok kötü.
Peki Almanya'da geleceğe dair olarak haber akışı sağlanıyor mu size? Örneğin sınırların kapatılabileceği söyleniliyor.
İşte ben ondan korkuyorum. Almanya'yı duymadım şimdi de. İtalya'da falan kapatıldı ya. Belki aynısı Almanya'da olursa, Almanya'da da şu anda ölüm oranı çok düşük. İtalya gibi değil. İtalya %7 mi neymiş herhalde. Almanya %1 mi %2 mi?
Evet, Almanya'da nispeten daha az bir vaka var.
Bayağı düşük. Evet. Bir de mesela şimdi İtalya kapatılsa sınırlar belli bir az bir kesimi etkiler. Ama Almanya Türkiye arası günde belki 15-20 sefer yapılıyor uçak seferi. Bizim gurbetçiler devamlı gelip gidiyorlar. Hele ilk nesil emekli olanlar daha çok gidip geliyor.
Bu aynı zamanda ekonomik istikrarsızlığı da dünya genelinde beraberinde getirir mi sizce?
Bence şimdi ülkeler arası ticaret tabii illaki olumsuz etkileyecek. Zaten petrol fiyatlarının falan düşmesinde etkisi var bence.
Çin'de de özellikle çok ciddi bir kayıp olduğu söyleniliyor. Şimdi sırada Avrupa'nın olduğu söyleniliyor. Bütün bu kayıplarla dünya sizce nereye doğru gidiyor?
Vallahi ben şimdi sene başında 2020'ye girmeden önce bir kahinler falan var ya, onları falan şey yaptım. 2020'nin çok tehlikeli olacağını söylüyorlar.
Ne diyorlar mesela o kahinler?
Mesela Putin için suikaste gidecek. Ondan sonra büyük bir hastalık. Zaten bu korona da 6 yıl önce bir filmi de konu olmuş. Aşağı yukarı ona örtüşüyor. Vallahi bilmiyorum ki, her şey olabilir ya. Şu anda var ya, şu devirde yani laboratuvarda üretilmiş bir virüs de olabilir. Hani normal Allah tarafından gelmiş bir şey de olabilir. Onu bilmiyorum ama her şey olabilir. Her şeye ben şey yapabiliyorum.
Siz korkuyor musunuz peki bu virüs?
Vallahi ben korkmuyorum şimdi. Şimdi Allah o konuştuk konuştuk da şimdi ne bir dakika önce ne bir dakika sonra herkesin şeyi neyse Ecele.
Bu kadar <laughs> konuştuk konuştuk.
Ben ne kadar da korunsam o bana gelecekse badem yettiyse ölürüm. O öyle düşünüyor.
Almanlar böyle mi düşünüyor?
Almanlar düşünmez ya. Almanlar bilmiyor.
Hiç düşünmüyor mu Almanlar?
Şimdi zannetmiyor. Tam bu kadar ilerledikten sonra Almanya'da olmadığım için bilmiyorum ama zannetmiyorum ya. Ama kullanan vardı. Mesela bundan biz bir hafta önce geldiğimizde böyle şeyle gezenler vardı. Maskeyle gezenler vardı. Ama şu anda nasıl bilmiyorum.
Şimdi Almanya demişken şunu da sorayım size, hazır bulduk Almanya'dan gelmişken. Türklere yönelik orada ırkçı davranışların olduğu söyleniliyor.
Ya şimdi var ya 10 ne diyeyim şimdi 10 bölgede mesela 100 bölgede bir yerde. Hani münferit şeyler.
Anua'da.
Evet. Mesela bizim orada falan yok ya, ben görmüyorum şimdi. Ne bileyim mesela komşularımız falan var. Mesela burada geçenlerde konuşuyorduk da apartmanda tanıyanlar diyor birbirlerini tanımıyor biliyor. Selam bile vermiyor diyor. Bizim orada Almanlar bile olsun, yabancılar, Polonyalar mutlaka bir gördü müydü merhaba, selam verir yani. Hani o kadar ben görmedim ırkçılık. Mesela
Peki size davranışlarınız?
lafınızı kestim ama mesela benim 4 ay önce kızım evlendi. Biz koca Türk bayrağına salladık camdan. Hani mesela Türkiye'nin maçı olsun. Mesela bu sene seviniyoruz. Türkiye'ye katılamıyorduk kaç seferdir. Hani gezemiyoruz. Türk bayraklarıyla konvoy yapıyoruz düğünlerde. Hani böyle bir şeyi bilmiyorum, ben yaşamadım. Ben 26 senedir Almanya'dayım, yaşamadım. Bir ırkçılık.
Şimdi UEFA'da toplanıyor. Euro 2020'nin iptal edilme ihtimali var. Duydunuz mu bunu?
Onu duymadım, çok üzüldüm. <laughs>
Artık pek bayrak sallanılamayacak herhalde.
İşte bayrak sallanamaz. Daha geçenlerde buradan bayrak aldım. Battal boy. Arabanın üzerine falan hani 2020 için. Ama bilmiyorum. Ona üzülürüm. Ama ben bir de sıcak havaların sıcak gitmesiyle birlikte virüsün düşeceğini, öleceğini şey yapıyoruz, yayılmasını.
Peki.
Evet.
Peki oradan buraya vatandaşlar geliyor mu? Türk vatandaşlar?
Tabii ki gelmez olur mu? Çok geliyor. Çok geliyor. Özellikle emekliler var. 6 ay burada, 6 ay Almanya'da yaşayan emekliler var. Onlar falan çok geliyor.
Peki. Son olarak bir mesaj vermek ister misiniz buradan Almanya'ya ya da Türkiye'deki tanıdıklarınıza?
Vallahi beni tanıyan çıkarsa herkese selam ediyorum. Ondan sonra Allah inşallah sonumuzu hayır eder.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, gurbetçi bir vatandaşımızla konuştuk. O da hem Çin'deki durumu hem Amerika Birleşik Devletleri ile olan diyaloğu çok güzel bir şekilde analiz etti ve bir de Almanya'dan buraya geldi. Euro 2020 için battal boy bir bayrak aldınız.
Evet.
Umuyorum ki Euro 2020 iptal edilmez ve Türkiye'de gerçekten finallere katılır.
İsmim de Nevzat Selamoğlu. İsmimi de söylemek istiyorum. Nevzat Selamoğlu. Kırşehirliyim.
Peki, ismini soy ismini de verdi, Kırşehirli olduğunu da verdi. Vatandaşlarımız isterlerse kendilerine ulaşabilirler. Bugünlük de noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.